Sevgili dostlar, damdan düşenleri artık grup grup yapmaya başladık. Çünkü tek tek yaparak bitiremeyeceğiz. Ama grup grup yapmanın da grup olmanın da bir böyle bir bahanesi de oldu.
Evet.
Ne oldu kardeşlerim, sevgili dostlarım, bizim burada gerçekten çok değişik zamanlar yaşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Yeter Hanım'ı bundan 8 ay önce pankreastan ameliyat yapmıştık. Yeter Hanım nereden geliyordu? 8 ay önce nereden geldi?
Viyana'dan geldim.
Viyana.
Viyana'dan geldi. Peki Yeter Hanım Viyana'da ne demişler? Pankreas başındaki kitle damarını tutmuş. Damarını tuttuğu için ameliyat yapamayız. O yüzden de biz senin ameliyatını yapamayız demişler. Peki bir cümle daha. Yeter Hanım Viyana'ya nereden gitmiş? Bingöl'den.
Aynı köyden.
Bingöl köyüne gittim. Aynı köy.
Bingöl neydi?
<laughs>
Kiğı ilçesi, Kiğı.
Eski köy.
Köy.
Kiğı ilçesinden gitmiş. Bingöl'ün neresinden gitmiş? Kiğı ilçesinden gitmiş.
Aynen.
Şimdi o zaman hikayeyi tekrar etmek istiyorum. Yeter Hanım Kiğı, Bingöl'ün Kiğı ilçesinden Viyana'ya gider. Viyana'da pankreas başında kitle olduğunu öğrenir. Viyana'da yaşamaya başlar tabii. Pankreas başındaki kitleyi pankreasın içinden geçen damarı sarmış diye ameliyat olamazsın derler. Ama çocukları sağ olsun araştırmaya devam eder. Ve ondan sonra da gelir.
Doktorumu buldum.
8 ay önce burada ameliyatını olur.
İnternet üzerinde size ulaştılar.
Evet. 8 ay önce ameliyatını olur. Bugün için, şimdi PET'lerini kontrol ettik. Bugün için PET kontrollerini yaptık 8 ay sonra. Kemoterapisini de Türkiye'de aldı. Kuşadası'na yerleşti. Sevgili eşi burada. Birazdan onun da görüşlerini alırız. Ve ondan sonra da bugün için ilk kapıdan görünce bana ağlayarak sarıldı. İlk kez bu kadar duygulanmıştı. Hep önceleri tedirgindi. Ağlayarak sarıldığında temiz çıkmış, temiz çıkmış, temiz çıkmış filmlerim diye.
Hocam temiz çıktı.
Değil mi?
Aynen. Hocam tahlillerim temiz çıktı, sarıldı.
Evet. Çok mutluluk verici tabii ki.
Terapim bitti.
Kendisi için, çocukları için. Bir de düşünsenize Avusturya gibi, Viyana gibi bir yerde bu şansı elde edemiyor. Ondan sonra bugün burada bu ameliyattan sonra 8 ay önce ağlayarak kapıdan sarılıyor. Hemen yan tarafta bekleme salonunda koltukta oturan kardeşim var. Kardeşim de böyle, o da zorluklarla geldi ama bizim sarmaş dolaş oluşumuzu onlar ilgiyle izliyor böyle ne oluyor diye.
Aynen.
Peki o kim?
O Ersin Akbulut.
Ersin.
Peki Ersin nereden geldi? Ersin de Viyana'dan geldi.
Evet. Yok, Linz, evet.
Peki
Yani Viyana Linz, evet.
Linz Linz, Viyana.
hemen Viyana'nın yakın Avusturya'dan geldi. Peki Ersin'in sorunu neydi? Ersin'in de pankreas başındaki, pankreas gövdede kitlesi vardı.
Ankara.
Peki pankreas gövdedeki kitle doktorlar ne demişti? Çok ileri oldu, damarları tuttuğu için ameliyat edemeyiz demişlerdi.
Kesinlikle ameliyat olamazsın, masada kalırsın.
Ay bana da aynısı dediler. Aynen.
Böyle bir ameliyat olamaz.
Bana da aynısı.
Demişlerdi.
Aynen böyle söylediler.
Ondan sonra Ersin'i de 8 ay önce ameliyat etmişiz. Ersin de 7 gün önce ameliyat ettik ama ben 8'ler kuralı gereği 8 gün diyeceğim.
8 gün, evet.
Maşallah.
8 aya 8 gün gibi.
Evet.
Ersin de 8 gün önce ameliyat ettik. Avusturya'dan hemen Viyana'nın yanındaki şehirden geldi. O yüzden Avusturya Viyana diyoruz.
Evet.
Çok çok başarılı bir ameliyat oldu.
Kazamız aynısı.
Allah razı olsun.
Ama buraya kadar ilginç değil sevgili dostlar.
Hı.
Peki Ersin Viyana'yı nereden gitmişti? Bingöl'den. Hangi ilçesine?
Köy ilçesinde.
Köy ilçesine. Yani
Abla da oradan.
oradanmış.
Kim aynen.
Evet, yani belki biraz eşiştirsek araba çıkacak.
Ama burada tanıştık.
Evet. Her ikisinin birbirinden haberleri yok.
<laughs> Evet.
Şu son 15 dakikadır öğrendiler böyle olduğunu.
Evet.
Tam röportaj yapalım diye konuşurken öğrendiler.
Evet. Evet.
Onun da sevgili eşi ille de buraya gelmek için çok uğraştı. Neler diyeceksin?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok gurur duyuyorum sizlerle.
Aynen.
Rabbime şükürler olsun ki sizler gibi insanları karşımıza çıkardı.
Aynen.
Bunlar hep Allah-u Teala'nın bizler için kıldığı bir vesile. Şunu söylemek istiyorum gerçekten, hani Avusturya'da karşılaşmış olduğum durum eşimin tamamen ölüme terk edilişiydi. Ama sizde en çok beğendiğim yönünüz hani eşimle birebir yüz yüze görüştüğünüz anda zaten raporları incelemiştiniz.
Morali alıyorsun.
Ben seni ameliyat ederim, buraya gel hiç vakit kaybetmeden. Bu çok büyük bir özgüven, kendinize olan özgüveniniz ve biz sizi gerçekten çok takip ettik.
Nasıl?
Çok başarılı ameliyatlar yapmışsınız. Rabbim sizlere hayırlı uzun ömür versin.
Aynen.
Her daim bütün hastalara yetişebilmeyi nasip eylesin.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Amin.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Allah razı olsun ve bundan sonraki süreçte de biz hastalık konusunda çok imtihan olduk. Hani yavrumla, babamla, yani belli süreçlerde imtihanlar geçirdik. Ama bugünümüze şükrediyoruz. Çünkü bizi yoktan var eden Allah dilerse şifamızı verir ve yolumuzu açar. Ben bu duaların yüzü suyu hürmetine yolumuzun o kadar rahat açıldığını gördüm ki.
Amin.
Yani size ulaşmak, Bu ameliyatı geçirmek, hani bundan Kasım ayında verilen bir karar ama ondan sonra ölüme terk edilmiş bir hasta. Kemoyla biz sizin zaten hayat standartlarınızı yükseltiyoruz dendi. Nereye yükseltiyorsun? Ve sen bu kişiden temennini, tüm dileklerini, tüm şeyini kesmişsin ama ben diyorum ki Allah var. Allah dilerse her şey olur ve bizim önümüze
Olur.
Evet.
çıkarır.
İzin verirse Allah.
Kesinlikle böyle. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Rabbim her daim gücünüzü, kuvvetinizi artırsın.
Amin. İnşallah.
Sağ ol.
Her yere ulaşabilmeyi nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Ben de hocama çok teşekkür ediyorum. Özellikle hocamla böyle bir, ben doktor, onkolog olmamakla beraber böyle bir ameliyata hocamla beraber hasta olarak o sedyeye yatıp ameliyat oldum.
Değil mi?
Bu benim için bir gurur.
Değil mi?
Birçok ameliyat oldum bugüne kadar. Hani korkmasam da çoğunda heyecanlandım. Ama gerçekten böyle hani ölüm %80 siz de söylediniz hocam. %80 riskli bir ameliyata seve seve güle güle yani
Amen. Girdi.
Girdi.
girdim. Gerçekten öyle de uyandım ve ameliyattan sonra öyle bir ağrım da olmadı. Aynı ameliyatı olanlar hep söylediler daha önce Avusturya'da hani küçük kitlelerde bile adamlar işte hiçbir şeyimiz yok yani devamlı ağrımız var söylüyorlar.
Zorluğunu anlattılar.
Benim hiçbir ağrım olmadığı gibi aynı gün odaya geldikten 6 saat sonra ben yatmak istiyorum. Hayır sen yatamazsın, kalkıp yürümen lazım.
Sedan.
Yürüttüler beni. Ertesi gün tekrar yürüdüm. Yani şu anda 8. gün belki maratona bile katılabilirim.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum ben.
Aa, çok tatlı.
Hiçbir şey imkansız değildir. Ben yani Viyana'dakilere veya Avrupa'da, Almanya'da bugün benim gibi mağdur olan birçok insan var.
Aynen. Var.
Hiç kimse sakın oradaki doktorlara kanmasın.
Ölüme terk ediyorlar.
Hayır bu olmaz diye hiçbir şey olmaz değildir. Allah-u Teala da öyle buyuruyor. Her hastalık Allah'tandır, şifası da onlar. Yeter ki arayın şifasını bulun. Bu işin şifası önce Allah sonra Ünal Aydın hocam, Profesör Doktor
Şifası Çin'de bile olsa gidin diye bir
Aynen.
Ünal Aydın hocama teslim olun.
Allah ona sağlık versin.
Gerçekten görüşün, gel diyorsa hiç tereddütsüz, hiç korkmadan en güzel şekilde gelin, onun dediklerini ne diyorsa yapın, sağlığınıza kavuşun. En güzeli bu.
Aynen.
Yani ben size çok teşekkür ediyorum hocam.
Maşallah. Sağ ol. Sağ ol.
Aynen.
İnşallah bu bir haftadır sizinle burada yüz yüze tanıştık.
Aynen öyle. Aynen.
İnşallah bu tanışmamız yani ölüme kadar da devam eder.
Devam eder bu tanışma hocamla.
Ben inanıyorum bu hastalık benden tamamen gitti. Belki ufak tefek kemoterapiler, evet kemoterapi tabii ki görmemiz lazım.
Mücadele devam edecek.
Bu garantimiz için ablamız öyle yapmış, tamamen kurtulmuş.
Tabii ki görmen lazım. Kurtulun.
Maşallah.
Ki bu yaşta ablam yani Ben yani 8 günde böyle olduysam Allah'ın izniyle sene sonunda inşallah geleceğim.
<laughs> Hallederim diyorsun.
Her şey bitmiş olacak. Ben size çok teşekkür ediyorum
İnşallah.
Benim de tavsiyem insanlar umutsuz olmasın.
hocam. Sizi Viyana'ya bekliyoruz ama.
Ünal Aydın Bey'e bir internete girsinler, ulaşabilirler en kısa zamanda. Çünkü umutsuz insan yaşamaz. Ben eşimi mesela buraya getirdiğim zaman 4 tane hastalığı bir arada gördüğüm zaman hiç ummadığım şey ama sağ olsun benim çocuklarım bana o güvenceyi verdi. Eşim dahil olmak üzere. Ya dedim ki bu Avusturya'da yapılmayan bir hastalığı buradan dedim nasıl olur da 4 tane ameliyatı birden kaldırabilir? Ben umutlu değildim ama çok başarılı geçti. Ünal Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çünkü özgüven verdi bize. Böyle CD'sine baktığı zaman şunlar şunlar dedi, şu teröristleri burada çıkardığım zaman hiçbir şey yok ama aynı dedi de oldu. Yani tüm tavsiyem hastalar kendini ölüme terk etmesin. Herkes bir arayış içinde olsun. Yani teknoloji ilerlemiş, internet üzerine her taraftan ulaşabilirler, bu bilgileri alabilirler ve neticesine ulaşabilirler. Yani biz çok memnunuz. Personeller, Ünal Bey'in personeli olsun, kendisi olsun bize o özgüveni verdiler.
Her şey özgüven verdi.
Burada kemoterapiye de gittik. Galen Hastanesi'nde yaptık. Sağ olsun onlar da bize çok ilgilendi.
Sahip oldular.
Çok değerli insanlar.
Çok destek çıktılar.
Yani her gittiğimiz insanlarla bir ortak bağımız oldu.
Çok değerli. Hepiniz değerlisiniz.
İnşallah bizimki kapıya kadar değil, mezara kadar bu dostluğumuz devam edecektir.
Evet. Amin.
Herkese, tüm personele teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ ol. Sevgili dostlar, tabii ki gönül sesi. Sen neler söyleyeceksin bakayım?
Ben bugün çok mutluyum. Sevincimde hep ağladım.
Evet. Biraz önce de gene kaptırdın.
Biraz önce de hocama çok sarıldım.
Evet.
Teşekkür ettim hocama. Hocam ben kurtuldum.
Temiz çıktım diye.
Temiz çıktım hocam dedim.
Evet, çok tatlı. Evet.
Bugün hep ağladım.
Evet.
Sevinç ağlaması.
Ama sağ olsun çocuklarım hep baba, hep iyi olacak, hep iyi olacak.
Sağ olsun hocama teşekkür ederim çok.
Ben 4 tane ameliyat kaldırıcı tahmin etmiyordum gerçekten.
Hemen hastanede çıktığım zaman hadi eşime dedim hadi ben hocama gidiyorum. Ben tallerimi alıp hocama gideceğim, hocamla konuşacağım.
Evet, çok tatlı.
Evet, öyle dedim valla.
<laughs> Çok tatlı. Evet, çok süper. Çok tabii ki güzel. Sevgili dostlar, tıpta şöyle bir şey vardır. Vakalar, hastalıklar, hastalar hep böyle üst üste denk gelir. Böyle hani bu bilenler bilir, uzmanlar, hocalar bilir. Mesela aynı günde aynı ameliyat üst üste denk gelir. Aynı yerden aynı hastalık.
Aynen.
Mesela benim bu klinikte çok görmüşümdür. Mesela Finlandiya'dan 3 tane hastayı aynı günde gördüğüm oldu. Kars'tan 5 tane hastayı aynı günde gördüğüm oldu. Mesela evvelsi günü 4-5 tane 6 tane hasta kolon SEA karaciğer metastazıydı. Hep böyle aynı aynı Hastalarla. Dün mesela dörder kişilik böyle altın kızlar yakın olan 3 tane ne ayrı hasta geldi. Hep böyle altın kızlarla.
Aynen.
Böyle değişik aynılıklar yaşarız ama bugün herhalde rekor. Pankreas, pankreas. Pankreastan damarı tutan, damarı tutan. Viyana'dan gelen, Viyana'dan gelen. Viyana'yı Bingöl'den gelen, Bingöl'e gelen. Viyana'dan Bingöl'den gelip Bingöl'ün Kığıl kazasına gelen, Kığıl kazasından gelen.
Aynı yerden olan.
Yani bugün de bu tesadüfler. Planlasan olmaz. 10 dakika önce oturalım, paylaşalım duygularımızı dedik. Hiç hazırlıksız bir şekilde hemen şöyle masanın etrafını toplanıverdik. Ne de güzel sohbetler, ne de güzel ümit ışıkları. Tabii ki bu anlatılanların hiçbir reklama girmesin. Ümit ışıkları başka insanları aydınlatsın diye konuşuyoruz. Ben hep onu söylüyorum. Paranın zekatı 40'ta 1.
Evet.
Bilginin zekatı %100. Ama sağlığın zekatı %1000.
Güzel bir.
Çünkü o yüzden yani iyileştiyseniz öbür insanda ya şu insan bana iyi geldi diye tavsiye etmek lazım.
Evet.
Evet.
Çok mutlu oldum ben. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok mutlu oldum.
Nizam Bey bir de çok açık açık konuştuğu için
Yalnız o kadar canlı ve güçlüsün ki.
Hocam ben çok
teşekkür ederim. Eşim mesela bir hafta ameliyattı. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenecek, kalkıp kimsesiz yaşamayı bileceksin dedi.
Ama ben
Değil mi?
çocuklarıma söz verdim. Onlar dedi ki anne biz sen kurtaracağız, sen bize söz ver, iyileşeceğim, iyileşeceğim, hiçbir şey kafan. Evet oğlum, ben size söz veriyorum. Tekrar Viyana'ya sizin içinize döneceğim. Ben iyileşeceğim.
Evet.
Allah'a sığındım, size sığındım.
Çok sağ ol. Senin 8 ay önce ameliyat olduğunu inanırız da şöyle şık durmuşsun. Kardeşimin şimdi 8 gün önce bir de nefesine bakarsan böyle ne kadar güçlü cümle kuruyor.
8 gün. Evet. Hocam siz biliyorsunuz benim bir de ciğerler rahatsızdı.
Değil mi?
Evet, yani benim ciğerlerim halen rahatsız.
Ki
İltihaplı olduğu halde böyle bir ameliyata girdim.
kaldırabildim bir de.
Kaldırabildim bir de, yani siz de o şeyi aldınız, o riski göze aldınız. Yani bu büyük bir başarı gerçekten.
Evet.
Büyük bir başarı, evet.
Yani bunu abartmanın anlamı yok. Ben yani her hastaya söylüyorum. Ben bu ilk 7 ay önce hocam bu hastalığı doktor bana odamda söylediği zaman ben doktora dedim ben sana bir doktor fıkrası anlatayım. Yüzüme güldü, bana dedi herhalde bu anlamadı Almanca dediğimi, kanser olduğunu.
Ne Almanya, Almanya diyorlar.
Dedim ki fıkra da şöyle, siz bilirsiniz belki hocam.
Estağfurullah.
Bu doktor fıkrasıdır. Hasta, kalp hastası gidiyor doktora. Doktor bey diyor kalbin sancıyor, sen bir muayene et işte, bir bak neyin var neyin yok. Tabii doktor hemen kontrol ediyor. Diyor ki diyor doktor bey neyin var diyor, kalbin ne diyorsun Ne olacak? Hiç korkma diyor. Doktorun cevabı şu. Hiç korkma diyor. Ölene kadar bu kalp seni götürür diyor. <laughs> Ben de orada onlara dedim. Dedim ben hiç korkmuyorum. Benim pankreasım beni ölene kadar götürür. Hayır dedim, ben anladım sizin bana kanser dediğinizi.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Moralimi hiçbir zaman bozmadım ama çaresini de aradım. Yani
Süper.
Aynen.
ben eşime de çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Sağ olsun.
Eşim benim en büyük destekçim oldu. Yeri geldi bazen hani insan ümitsizliğe de düşüyor.
Sağ olun.
Yani yapacak bir şey yok. Yani ölüm de Allah'ın emri. Ölebilir de insan. Yani bu gayet normal hayatın şeyi, gerçeği.
Değil mi?
Ama o hayır, biz çaresini bulmaya çalışacağız inşallah.
Mücadele devam edecektir.
Araya araya hocama ulaştık.
Düzelirsin.
Siz de arayın. Ünal hocam artık yani o kadar gizli saklı bir yerde değil.
İyileşeceksin. Eminim.
Bugün herkesin elinde bir telefon var.
Aynen.
Bulsunlar.
YouTube'a girin, doktorlar sitesinden bu konuyu karaciğer yazdığınız zaman bile zaten hocam çıkar.
Evet. Evet. Sevgili dostlar, masada şunu gözlemleyin. İnsanların bilinçli oluşlarını ses tonundan, kararlı oluşlarını gözlemleyin. Ben buradan isim vermeyeceğim ama arkadaşlarım biliyor, videoyu kamerayı çeken ekip arkadaşlarım biliyor. Mesela geçen hafta Çanakkale'den bir avukat abimiz de aynı pozisyondaydı. Ameliyata tam gelecekti, hatta ben ona öncelik tanıyayım dedim. Yardım edeyim. Ama sonradan dedi ki ya biz dedi kafamız karıştı, gelemeyeceğiz. Tereddüt adamın şansını bitirdi mesela.
Aynen. Aynen.
Yani
Evet.
Aynen hocam.
eğer bu videoyu izlerse yani hayıflanmak hakkı ama yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Demek ki karar vermek lazım. Neyse. Biz tabii ki saatlerce konuşuruz.
Hekimlerimize güvenmemiz lazım. Yani karar vermekte biraz ciddi ciddi olmak lazım.
Net olmak lazım. Tabii.
Yani o karar almak zor ama ciddi olmak lazım.
Destek çok önemli.
Yani inanmak lazım.
Karar aldığında hekimin işini kolaylaştırıyorsun.
Hekime zaten hekime güvenmezsen hiç gitmene gerek yok. Yani mutlaka güven sağlamak gerekiyor.
Tabii. Sevgili dostlar, bizim muhabbet bitmez. Heyecanımızı, enerjimizi gördünüz.
Aynen. <laughs>
Zaten heyecanlı ve enerjili insanlarla bir aradayız. Hep öyle oluyor. Ama bu muhabbetin bitmeyeceği için ben bugün buradan hemen hızlıca size bir söz vermek istiyorum. Madem Viyana'dan geldik, biz daha bu ay içerisinde yapamazsak Haziran ayı içerisinde, Temmuz ayı içerisinde belki de gurbetçilerimiz yazlığa gelebilir. Temmuz, Ağustos, belki de Eylül'e uzatabiliriz. Dönüşe ayarlayabiliriz.
Evet, Temmuz Ağustos'ta izine gelebilirler.
Evet.
Ağustos'ta tabii Ağustos.
Evet.
Evet, dönüş, bu izin dönüşlerine göre ayarlayabiliriz.
Eylül'de herkes orada.
Evet.
Biz Viyana'ya misafir olmak istiyoruz. Viyana'dan, Avusturya'dan olan tüm eş dost, Almanya'dan, Hollanda'dan, Viyana'da toplanabilecek olanlarla ilk istasyonumuz Viyana'da olacak.
Aynen.
Mansur Bey Almanya'da ağırlayacaktı geçtiğimiz aylarda. Ona gidemedik artık, gönül koyabilir belki ama bir sonraki istasyonda Almanya olacak. Biz bundan sonra küçük küçük Avrupa turu yapmak zorundayız. Ben bunu anladım. Bu lezzetli sohbetten.
Aynen. Aynen.
Hemen daha bir iki ay içerisinde Viyana'da misafiriz. Tüm eşi dostu bekleriz. Zaten Sosyal medya hesaplarımızdan da oradaki eşlerimiz, dostlarımızla duyurumuzu yapar. İnşallah buluşuruz yakın zamanda. Hadi hepinize gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Herkese teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz hepinize.